Bismillahirrahmanirrahim. İki talim arasında Kur'an'ı yaratan, Kur'an'ı talim edip, beyanı talim ederek iki talim arasında Hazreti insanı yaratan Rabbimize hamdolsun. Bizi burada Kur'an insanını, Kur'an'a ikiz Hazreti insanı yad etmek üzere toplayan Rabbimize hamdü senalar olsun. İnşallah onlara dair kelimelerle dilimiz şenlensin. Hüseyni mücadele, Hüseyni dava, Hüseyni duruş misali kelimeler sıklıkla kullanıyoruz, işitiyoruz. Bunu bir misyon olarak, bunu bir ufuk olarak görmeye çalışıyoruz. Tabi Hüseyni meşrep olabilmek için de neler lazım geldiğini merak ediyoruz. Tarih, yaşanmışlıklar bize bir şey gösteriyor ki Hüseyni meşrep olabilmek için birinci adresimiz, birinci kaynağımız Kur'an-ı Kerim. Hakk'ın kitabı, hakikate dair tüm kelimelerin ana vatanı, hikmetin ana vatanı. Hüseyin Efendimiz kendisini tarif ederken Cebrail'in indiği sofrada büyüdüm demişti. O vahyin indiği evin oğluydu. En güzel üç mürebbinin elinde yetişti. Mürebbilerinin ilki yaşayan Kur'an olan Resulullah'tı. İlmin şehriydi. İkinci mürebbisi nübüvvetin kokuşu olarak anılan Kevser misal Hazreti Fatıma Zehra'ydı. Mürebbilerinin üçüncüsü konuşan Kur'an'dı, Kur'an-ı natıktı, İlmin kapısıydı, şah-ı velayetti. Hüseyin Efendimiz bu üç mürebbiden sonra İmam Ali'nin şehadetinin akabinde Hicri 40. yılda İmam Hasan Efendimizin yanındaydı. Onun yardımcısıydı. Ve dahi İmam Hasan ümmetin hidayet rehberi olduğu gibi Hüseyin Efendimizin de rehberiydi. Hazreti Hüseyin ağabeyi Hasan'ın merbubu olarak onun terbiyesi altında yine bir vakit bir şeyler yaşadı, gördü. Ve biz o Hasani imametin 6. ayında İmam Hasan Efendimizin bir tercih, iki seçenek arasında tercih konusunda kaldığını görüyoruz. Tercihlerden biri neydi? Savaşa devam edecek. Çünkü isyancı Emevi ordusu İmam Ali'ye karşı bağı olduğu gibi İmam Hasan'ın yönetimine karşı da bağıydı. İsyanında devam ediyordu. Hazreti Hasan Efendimiz ya bu savaşa devam edecekti yahut meşru hakkından feragatte bulunacaktı. Ve yine Hazreti Hasan Efendimizin o günlerine dönüp baktığımızda şunu gözlemliyoruz ki, İmam Hasan'ı İmam Ali'ye reva görülenden daha büyük hıyanetler reva görülmüştü. Komutanlarının birer ikişer satın alındıklarını, rüşvetle saf değiştirdiklerini gördü. Düşmanlarının sayısı gittikçe artarken dostlarının sayısı azalıyordu. Sancaklar altında buluşan insanlar İmam Hasan'ı bilfiil eleştirmeye başlamışlardı. Zira o insanlar bir şey görüyordu. Emeviler, Süfyaniler rüşvet dağıtabiliyordu. O Süfyaniler, Emeviler, Muaviye bin Ebi Süfyan, İmam Ali'ye bağlı yönetime, hilafete bağlı şehirleri ve ahaliyi kılıçtan geçirebiliyordu. Onlar sonuca önem verdikleri için zafer için her yol mübah diyen kimselerdi. Ama İmam Ali ve dahi devamında İmam Hasan sonuç için her şey mübahtır demediler. Onlar hakkın rızasını dünyevi zaferden daha önemli bulmuşlardı. Hakkı ve hakikati sonuna değin savunuyorlardı ve bazı insanlar İmam Hasan'ın karşısına çıktı. Senin niyetin savaşı kazanmak mı, kazanmamak mı? Savaşı kazanmak istiyorsan biz de onların yaptığı gibi bir şeyler yapmamız lazım demişti. Ve Hazreti Hasan Efendimiz şunu gözlemliyordu artık. Bu insanlarla birlikte hak bir mücadele sonuna değin yapılamayacak. Birileri savaştıkları düşmanlarına öykünerek o Emevilerin ahlakıyla ahlaklanma arefesinde. Yani savaşa devam edildiği takdirde hem ümmeti Muhammed arasında aşılmaz kan davaları meydana gelecek, hem de birileri maazallah Ali Muhammed adına, evladı Resul adına, evladı Zehra adına maazallah zulümlere bulaşacak, haksızlıklara bulaşacak düşmanlarına benzeyerek. Hazreti Hasan Efendimiz böylesi bir durumda hakkından feragat etmeyi seçmişti ve bu esnada Hüseyin Efendimiz de onunla beraberdi. Böylesi bir ortamda insanların ister istemez aklında bir soru beliriyor. Acaba Hüseyin Efendimiz o gün imam olsaydı, yani İmam Ali'nin şehadetinden hemen sonra İmam Hüseyin imamet makamında bulunsaydı, hilafetteki meşru hakkından feragat eder miydi? Yoksa sonuna kadar kılıçla olan mücadeleye devam mı ederdi? Şunu biliyoruz ki imamet makamı, velayet makamı Şahsi refleksleriyle iş yapmaz. Kendi mizacıyla, kendi zevkiyle, kendi özel düşüncesiyle iş yapmaz. Onlar bir hüccettir. Hakka delil olmak zorundadır. Ve onlar vaktin ihtiyacına göre Ümmet-i Muhammed'in hidayetine yol gösterebilmek için dönemin şartlarına göre hükümlerini verdiler, hükümlerini uyguladılar. Yani altını çizerek ve tekrar tekrar söyleyebiliriz ki Hüseyin Efendimiz Hicretin 40. yılında, miladi 661-62'de hilafet makamında olsaydı, aynen ağabeyinin yaptığı gibi meşru hilafet hakkından geri çekilirdi. Ve bu esnada biz şunu görüyoruz ki Hüseyin Efendimiz tavır itibariyle o Hasani durumu tekrarlayacaktı. Nitekim Hazreti Hasan Efendimiz hilafet makamından, meşru hakkından feragat etmişti. Lakin velayet yahut imamet feragate konu bir olay değil. Ümmetin hidayet rehberliği istifa edilebilecek yahut el değiştirebilecek savaşlarla, darbelerle el değiştirebilecek bir durum değil. İmam Hasan Medine'de, ceddinin, atasının şehrinde ümmetin hidayet önderliğine devam etti. Kitabın ve sünnetin varisi olarak, nebevi ahlakın o gün yaşayan en kamil örneği olarak insanları hayra ve hidayete davet etti. Hüseyin Efendimiz yine onun yanındaydı. Onun hakikat ikizi olarak, aynı ağacın meyvesi olarak Hüseyin Efendimiz İmam Hasan'ın yanındaydı.
O bir kitaptan bir tane. Kitaptan o bir kitaptan bir tane.
Ve yine Hazreti Hüseyin'in kendi içsel manevi yolculuğu açısından İmam Hasan onun bir önderiydi.
Kitabımızdan bir tane koysaydın. Getirdiğin kitaptan bir tane koysak buraya.
Onun terbiyesinde, irşadında, hikmetinde yine etkin olan görev sahibi kişiydi.
Buraya mı koyacağız? Ha, buraya koyalım yani bir tane.
Ve tarih yine bize bir şey gösterdi. Hicretin 48. 49. yıllarında miladi 669'da İmam Hasan şehit edildi.
Hocanın o bana imzaladığı kitabı getir hele.
Muaviye bin Ebi Süfyan, Emevi, Şam Sarayı Hazreti Hasan Efendimiz'i elmas tozuyla zehirlemişti. O gün itibariyle artık Hazreti Hüseyin'i biz imamet makamında görüyoruz. O artık konuşan Kur'an'ın ve yaşayan Kur'an'ın varisidir. O artık Hazreti Kevser'in varisidir. İlmin kapısıdır. Ali Muhammed'de olan tüm vasıflar, tüm makamlar, ümmete yönelik olan, ümmetin yönelişi için Rehberliği için tüm yetkiler, sorumluluklar artık İmam Hüseyin'in üzerindeydi. Ve İmam Hüseyin 10 yıl boyunca imametine devam etti. Ve bu imamet boyunca ağabeyinin Muaviye ile yapmış olduğu anlaşmaya sadık kalmıştı. O anlaşmanın maddeleri tarih kitaplarında değişik şekillerde zikredilir. Ama 5 ana madde altında toplayabiliriz. İki şart daha çok toplumun, İslam ümmetinin menfaatini, hakkını, hukukunu gözetiyordu. Neydi o iki şart? Bu iç mücadeleler esnasında Cemel, Sıffın, Nehrevan ve dahi İmam Hasan ile Muaviye'nin savaşları esnasında ölenlerin ailelerine ve çocuklarına devlet maaş bağlayacak. Bu ümmetin tamamını kapsayan sosyal bir hak, sosyal bir düzenlemeydi. Yine İmam Hasan'ın o musalahasında zikredilmişti. İmam Ali'ye ve İmam Hasan'a vaktiyle biat etmiş olanlar yeni gelen hükümet tarafından, Muaviye bin Ebi Süfyan tarafından dışlanmayacaktı. İki madde doğrudan Muaviye'yi bağlayıcı maddelerdi. Muaviye öldüğünde yerine kimseyi veliaht olarak tayin etmeyecek ve dahi Muaviye bin Ebi Süfyan ölünce hak sahibi olan evladı Resul'e yönetim geri dönecekti. İmam Hasan yine hasreten yazmıştı, emir olacak, yönetici olacak kişi Kur'an'a ve sünnete uyacaktı. Muaviye bin Ebi Süfyan şahitler huzurunda Allah'ın adıyla bu anlaşmayı onaylamıştı, bugünkü tabirle imzalamıştı. Hazreti Hüseyin Efendimiz ağabeyinin Muaviye bin Ebi Süfyan'dan almış olduğu bu sözlerin takipçisiydi. Yine o anlaşmanın kritik bir maddesi, Muaviye bin Ebi Süfyan çarşıda, pazarda, camide, minberde, sağda solda Ehli Beyt-i Mustafa'ya sövdürtmeyecekti, lanetler okutmayacaktı. Lakin o Emevi, Süfyani zulüm makinesi bu anlaşmanın maddelerini birer birer ihlal etmeye başladı. Yine anlaşmanın kendisine Evlad-ı Resul sadakatle bağlıydı. İmam Hasan'ın şehadetinden sonra Hüseyin Efendimiz de o anlaşma maddelerine uygun şekilde hayatına devam etti. Ta ki Hicri 60. yılın Recep ayı yahut miladi 680 yılının Mayıs'ına değil. Muaviye bin Ebi Süfyan artık Allah'ın adıyla vermiş olduğu sözlerin tamamını ayağının altına almış ve yerine oğlu Yezid'i bırakmıştı.
Yezid için Hüseyin Efendimiz'e biat dayatıldı. Hüseyin Efendimiz de asla biat etmeyeceğinin gerekçelerini zikretmişti. Benim gibi biri, Yezid gibi birine, bir fasığa biat ederse ceddim Resulullah'ın dini biter demişti. Bugün evladı Resul, o vahyin indiği evin oğlu, sünnet-i seniyyenin varisi eğer fasık, zalim, sözden dönen insanlarla onlara boyun eğerse kıyamete değin ümmeti Muhammed içerisinden hiç kimse, hiçbir genç, hiçbir evlat bu tür şeylere karşı karşı çıkmaz demişti. Hareketinin başlangıç ilkelerini Mekke döneminde zikretti. Yolculuğa çıktığı dönemde uğradığı tüm köylerde, kasabalarda, karşılaştığı kafilelere zikretti. Bizim artık özelde Hüseyni mesaj dediğimiz kısım, işte bu Muaviye bin Ebi Süfyan'ın ölüp Yezid'e biat dayatıldığı günlerde başlamıştı. Ve Hazreti Hüseyin Efendimiz bu esnada ümmeti Muhammed'e Hüseyni dava yahut Hüseyni mücadeleye varis olmak isteyen insanlara bir mesaj bıraktı. Hüseyni mücadelenin, Hüseyni ahlakın birinci şartıydı. Davana haklı başlayacaksın. Haklı başlamayan hiçbir mücadele Hüseyni olamaz. İkinci madde, davanda haklı kalacaksın. Bizler sıklıkla haklı bir davaya başlıyoruz. Başlarken haklı oluyoruz ama davanın içerisinde haklı kalıp kalmamak gibi hassasiyetlerimiz gözden kaçabiliyor. Haklı başladığımız bir işte maalesef haksız bir noktaya gidebiliyoruz. Ak pak bir şekilde çıktığımız yolda grilere tahammül ettikçe siyaha dönmeye başlayabiliyoruz. Hüseyin Efendimiz ısrarla tüm insanlığı, ümmeti Muhammed'i ve dahi ibret, hikmet devşirmek, görmek isteyen insanlara altını çize çize gösterdi. Davana haklı başlayacaksın, davanda haklı kalacaksın. Ve bu şekilde biz Hüseyin Efendimizin Kerbela meydanına, Kerbela sahnesine geldiğini biliyoruz. Orada da pek çok şeyler yaşandı. Süremiz dar, hızlıca ilerliyoruz. Tasua akşamı olarak zikrediliyor tarih kitaplarında. Muharrem'in 9'u olmuş, 10. güne bağlanacak ve Hüseyin Efendimiz günlerdir, aylardır kendisiyle birlikte olan, hani Hicaz'dan beri kendisiyle birlikte gelen yahut Irak mıntıkasındayken Ali Muhammed'in kervanına, kafilesine dahil olan kişilere bir şey zikretmişti. O Aşura'ya geçilecek demde. Demişti ki ben Vahyin indiği evin oğluyum. Kevser'in oğluyum. Haydar-ı Kerrar'ın oğluyum. Ben Safa ile Mina'nın, Zemzem'le Kevser'in tüm şiarlarının karşılığıyım. Benimle birlikte şehit olmak isteyecek insanın üzerinde kul hakkı bulunamaz. Üzerinde kul hakkı bulunanlar çabuk burayı terk etsin demişti. Bu artık bir teklif değildi. Bu başlı başına bir emirdi, bir zorunluluktu. Ve Hazreti Hüseyin tüm asırlara Hüseyni mücadelenin üçüncü ve en zor ilkesini gösterdi, dikte etti. Neydi o üçüncü şart? Davana haklı başlayacaksın, davanda haklı kalacaksın, haklı olduğun davayı kirletebilecek kişilerle birlikte yürümeyeceksin. O birileri senin adına davanı kirletebilirse davan Hüseyni olmaktan çıkacak. Davan o yüce idealleri karşılayamayacak ve biz tüm bu ilkelere, tüm bu kriterlere bakarak içimiz titriyor. Yani 73. şehit olabilir miydik diye kendi kendimize soruyoruz, düşünüyoruz. Gönlümüz Hazreti Hüseyin Efendimizle birlikte. Ferazdak zaten bu kısmı bizim adımıza özetlemişti 1400 yıl evvel. Ey Resul'ün ciğerparesi, ey Nebi'nin oğlu, şüphesiz ki dillerde gönüllerde sen varsın. Şüphesiz yüz binler ya Hüseyin diyor ama belimizde, kınımızda Yezid'in kılıcı var demişti. Bunu Kufeliler özelinde söyledi. Biz dünyanın doğusu ve batısı için, dün için, bugün için, yarın için aynı ile okuyabiliyoruz. Dillerimizde Hüseyin Efendimizin ismi olması dilimize şereftir. Amenna ve saddak. Gönlümüzde onun sevgisi olması gönüller için büyük bir iftihardır. Amenna ve saddak. Ama belimizde Yezid'in kılıcı varken, cüzdanlarda Yezid'in bankamatiği, Yezid'in kulüp kartı varken, Yezid'in hayatına öykünürken, onun yaşamış olduğu bir şeyler hoşumuza giderken, Hüseyin Efendimizin izince yürüyebilmek her devirde zordu ve biz anladık ki o üç ilkeyi bir araya getirebilmek bugün bizim için hayli zor ve bu bahsi bir iki kelimelik dizeyle tamamlayabiliriz. Ne zulüm işlenen her yer Kerbela'dır, ne de her mazlum İmam Hüseyin'dir. Hazreti Hüseyin'i başımıza tac eden hakikat, varisi olduğu Muhammedi ahlak ve şuurdur. Rabbi Rahim inşallah Hüseyin Efendimizin mürebbilerini mürebbi edinmeyi, o en güzel mürebbileri ve dahi Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve dahi Hüseyin Efendimizin mektebinden, dergahından, ocağından yetişen Zeynebileri, Ebu'l Fazl Abbas'ı, Ali Ekber'i, isimlerini saydığımız saydığımız o cümle şehitlerimizi ve şehidelerimizi rehber, önder bellemeyi nasip eylesin. İnşallah böylesi programlar, etkinlikler bunun vesilesi olsun. İnşallah Muharrem ayımız bunun ihtiramıyla bizler için şerefe dönsün. Teşekkür ediyorum.